Şimdi Bakara suresinde e, diyor ki zorlamak yok. Kimseyi zorlayamazsın. E, e, İllah da mecburen yani senin dinine girsin veya senin yaptığın gibi yapsın. Mesela sen namaza gidiyorsun, bir arkadaşın namaz kılmıyor. E, tutup illa onu e, şey etmeye, yani genel olarak tutup da e, bir insanı, yani ben gayrimüslimler değil Müslümanlardan bahsediyorum. Onu zorlayamazsın. E bir de bir bakarsak Nisa suresinde yüz kırkıncı ayette ne diyor? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kad nezzele aleykum fil kitabi in in iza en iza affedersiniz. En iza semi'tum ayatullahi yukfaru biha ve yustehza'u biha fela taq'udu ma'hum hatta yahudu fi hadisin gayrih. Ya şimdi Nisa suresi yüz kırkıncı ayetine. Bakın bu mesela iki yüz elli altı Bakara suresinde iki yüz elli altıncı ayet, Nisa suresinde yüz kırk açın bakın. Allah Subhanahu Teala ne kadar güzel yani şeyler veriyor. Öğütler veriyor. İnsanın hayatını düzenlemeye şey ediyor. Bak burada yüz kırkıncı ayet, ayette Nisa suresinde diyor ki eğer ki mesela bir toplumda oturmuşsunuz, ister Müslüman olsun, ister gayri e, Müslüman olsun. Eğer onlar dininizle dalga geçiyorsa, işte peygamberinizle, kitabınızla, işte yani inancınızla e, dalga geçiyorsa diyor, onlardan, e, onlarla bir oturmayın, onlardan biraz mesafe şey edin, oradan kalkın. O dalga geçmeyi, mesela o fıkrayı, İslamiyet'i kötülemek anında onlara diyor ortak olmayın, şey edin. Daha nereye kadar? Başka bir konu açana kadar. Başka bir konu açtılar mı o zaman tekrar onlarla oturabilirsiniz. Ne demek bu? Hani e, İslam'ı tüm dünyada mesela terörist olarak gösteriyorlar ya. İslamiyet'i tüm dünyada e, işte kötü e, bir şeydir, kötü bir dindir. E, eğer din diyorsalar tabii ki. E, bunların bir sebebi var. Bunların sebep, sebebi yanlış olan e, hadisler, yanlış olan tefsirler. Ona göre işte gelip bizleri e, tühmet atıyorlar İslam'a, Peygamberimize, Kur'an'ımıza, Allah Subhanahu Teala'ya. Bakın burada Allah Subhanahu Teala ne diyor? Eğer diyor baktınız dininizden dalga geç, geçiyorlar, oturmayın onlarla, kalkın ve başka bir konuya, yani konu değişirse o zaman bir daha gelin onlarla oturun. Bakın demiyor eleştirmeyi kabul etmeyin. Bakın demiyor dövün, öldürün, kesin, patlatın, bilmem ne yapın.
Bizim dinimiz e, başkalarına göre onlarda e, yani yüzlerce gömlek büyük gelir. Allah Subhanahu Teala'nın talimatı başkadır, şeriatı başkadır. Yani düzen, e, insanın hayatını düzenlemek e, yönünden bakarsak. Ama insanlar ne yapıyorlar? Tutuyorlar, hepsini bir araya şey ediyorlar. Şeriat isminin altında sunmak istiyorlar. Onu da sunarken bir bakarsanız mesela çok kötü işler yapmışlar. Hangi şeyin adresinin altında? İslam adresinin altında. Yani İslam namıyla bu kadar kötü iş yaptıktan sonra kardeş tabii ki bizleri sevmezler. Tabii ki bizden nefret ederler. Bizim erkeğimiz, yani erkek şey Müslümanlar, Müslümanlığı yaşamıyorlar. Ee, yani ne desen, yani İslamiyet'in dışında ne desen onu yapıyorlar. Ee, kadınlar desen, kızlar, kızlar veya kadınlar şey aynı şekilde dinden uzak. Ee, yani sen ona gösteremiyorsun ki dininin ne kadar güzel olduğunu, tertemiz olduğunu. Veya birisi mesela e, yanlış konuştu, direkt onu tehdit ederek veya şey ederek bir yere varamazsın ki. Bir tek dinini kötülersin ve Allah Subhanahu Teala'ya da karşı çıkmış olursun. O yüzden layık yaşamayı isteyen layık yaşar. Hiç kimse ona karışamaz. He, Müslümanlığını da yaşamak isteyen, o da Müslümanca, yani Müslümanın talimatına göre, Allah Subhanahu Teala'nın talimatına göre, Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem sünnetine göre, ehli beytinin sünnetine göre yaşar ve hiç kimse ona yani müdahale edemez. Neden? Çünkü doğru yaşıyor, yanlış yaşamıyor. Ama yaşamı yanlış olsa topluma da zararı olur ve dinine de, yani İslam'a da zararı olur. Bütün konu budur yani. Biz bunu anlamamız